Ülke gündeminde dört aydır dilimizin döndüğünü alanlarda, meydanlarda hem müzakere yapıyoruz hem mücadele yapıyoruz ama bugüne kadar bir arpa boyu yol almadık. Ülkenin tüm alanlarında siyasi iktidar zannediyorum duyması gerekeni duydu. Ama bu teklifi verenler hala ne görüyorlar, ne duyuyorlar, kasti mi yapıyorlar onu da bilmekte zorlanıyorum. Sıkıntımız had safhada, iş yerinde huzurumuz yok, evimizde huzurumuz yok. İş yerinde huzur yoksa, evde huzur yoksa ülkede de huzur yok. İfade ediyoruz masa başında bir an evvel bitirelim, bizi ülke gündeminden çıkartın. Ama maalesef öyle bir noktaya geliyorlar ki işte bizi asgari ücretle, bizi emeklilerle, bizi işsizlerle imtihan yapmaya kalkıyorlar. Grev zamanı geldi, merkez noksansı uygulayacak. Bununla ilgili hiç kimsenin tereddütü olmasın. Yapar mıyız, yapmaz mıyız, nasıl yaptığımızı kamuoyu da yakinen görür, yakinen bilir. Onun için burada bizim sıkıntımızı çözün, bizi ülke gündeminden çıkartın.